30 Mayıs Dünya MS Günü olarak bilinmekte ve kutlanmaktadır. MS yani multiple skleroz, bağışıklık sisteminin sinir sistemine saldırdığı kronik bir hastalıktır. Dünyada yaklaşık 2,8 milyon MS hastası olduğu bilinmektedir. MS genellikle 20-40 yaş arası gençleri etkilemekte ama bununla birlikte daha çocukluk döneminde ya da ileri yaşta da ortaya çıkabilmektedir. Kadınlarda görülme sıklığı erkeklere göre 1,5-2 kat daha fazladır. Çok çeşitli bulgularla MS hastaları karşımıza gelmektedir. Bunlar arasında görme bozukluğu, kol ve bacakta kuvvetsizlik, uyuşmalar, dengesizlik, yürüme bozukluğu, idrar problemleri veya aşırı yorgunluk ve halsizlik hali bulunmaktadır. MS ataklarla seyredebilir ve genellikle en sık görülen formu budur. Birdenbire bir şikayet ortaya çıkar ve zamanla azalır veya kaybolur. Bir de progresif dediğimiz ilerleyici formu vardır. Bu ilerleyici formda hastalık yavaş yavaş ilerlemektedir. MS her hastada farklı seyreder. Bu nedenle tek tip bir MS hastalığından bahsetmek mümkün değil. Ancak ortak bir nokta var. Hastalığın tanısı ne kadar erken konulursa, tedaviye ne kadar erken başlanırsa hastaların günlük hayatta aktif ve üretken bir şekilde devam etmeleri o kadar kolaylaşmaktadır. Günümüzde çok fazla MS ile ilgili gelişmeler oldu ve tedavi seçenekleri arttı. MS merkezlerinde bu tedavi seçenekleri ulaşmaları mümkün. Hastalarımız için doğru tanı, düzenli takip ve uygun tedavi oldukça önem teşkil etmektedir.